Merhaba değerli takipçiler. Ne olursa olsun ben Kerem Bürsin'in Kerem Bürsin'in Serenay Sarıkaya'yı hala unutamadığını düşünüyorum. dört yıl birlikte oldular onlar. iki bin on beş yılın yaz aylarında başlamıştı ilişkileri ve iki bin on dokuz yılı Nisan gibi ayrıldılar. Ayrıldılar. Kerem Bürsin Amerika seyahatine gitmişti. Uzun bir seyahatti. O seyahatteyken e, ayrılık dedikoduları çıkmıştı. Dönünce ayrılacakları iddia ediliyordu, konuşuluyordu ve döndü Amerika'dan. Döndükten bir süre sonra da ayrıldılar Kerem Bürsin'le Serenay Sarıkaya. Neden ayrıldıklarını ben daha evvel Instagram hesabımda açıklamıştım, anlatmıştım. Ee, YouTube'da çekmiş olabilirim o konuya. Çok fazla YouTube çektiğim için e, tam hatırlamıyorum ama önemliydi tabii o günlerde. Mutlaka çekmişimdir. Ee, Serenay Sarıkaya Kerem Bürsin'i ayrılığa mecbur etmişti. Serenay Sarıkaya bırakmıştı. Bitirmişti ilişkiyi. Öyle olacağı <clears throat> artık belliydi. O yola girmişti. Sebebini söyleyeceğim. Ee, ve bence Serenay Sarıkaya'yı da Cem Yılmaz bıraktı. Cem Yılmaz da Serenay Sarıkaya'yı bıraktı. İlişkiyi bitiren taraf Cem Yılmaz oldu. Onların ilişkisini. dört yıl aşk yaşadıklarını söyledim Kerem Bürsin'le Serenay Sarıkaya'nın tanışmaları aynı reklam kampanyasında yer alıyorlardı. Aynı reklam filmi, filminde oynuyorlardı. Aynı firmanın reklamlarında oynuyorlardı. O süreçte tanıştılar. Tanışır tanışmaz da birbirleriyle çok elektrik alışverişi yaşadılar. Aniden aşık oldular ve yurt dışına birlikte sık sık yurt dışına gidip gözlerden uzak aşklarını yaşamak istediler ki Türkiye'de gazetecilerin haberi olmasın, haberleri yazılmasın, çizilmesin diye. Sık sık yurt dışına tatillere gittiler. Küçük küçük tatillere gittiler. Dolu dolu aşk yaşadılar oralarda. Ancak Bebek'te bir gün bir kafede el ele diz dize otururlarken görüldüler gazetecilere ve aşk ortaya çıktı. Ondan sonra da zaten e, bir süre sonra gizlememeye başladılar ve evlenecekleri konuşuluyordu. Ne zaman evlenecekler? Evlenmeleri lazım. Evlilikle ilgili görüşüyorlar. Zaten hep böyle olur değerli takipçiler. Ben bu videonun sonunda e, Kerem Bürsin'in neden Serenay Sarıkaya'yı unutamadığını açıklayacağım, söyleyeceğim. E, zaten hep böyle olur. <clears throat> İlişki başlar.
Ünlüler dünyasında ve ilişkiyi iki tarafta büyük bir çabayla gizlemeye çalışır. Duyulmasın, bilinmesin, öğrenilmesin. Gazeteciler tesadüfen bir şeyler duyarlarsa, duyar, duy, duyup da sorarlarsa inkar edilir, reddedilir. Böyle bir ilişki yok. Hayır, biz arkadaşız, biz çıkıyoruz. Aynı işteyiz, aynı dizideyiz, aynı reklam filmindeyiz, iş için birlikteyiz derler. Halbuki, halbuki sıkı takip edilirse taraflar mutlaka bir açık veriyorlar. Mutlaka bir açık veriyorlar. Serenay Sarıkaya ile Kerem Bürsin de açığı Bebek'te gazetecilerin yakın olduğu, gazetecilerin olduğu civardaki bir kafede buluşarak verdiler. Orada el ele diz dize görüntülendiler ve sonra ayrı ayrı arabalarla oradan ayrıldılar. E, geldikleri arabalarla ayrıldılar ama ertesi günkü gazetelerde, birinci sayfalarda bu aşk haberi vardı. Televizyon programlarında da Kerem Bürsin'le Serenay Sarıkaya'nın buluşması, e, birlikteliği. Serenay Sarıkaya e, sevdiğimi tam seven bir kadın. Kerem Bürsin de aşkı hakkıyla yaşadığı söylenen bir erkek ve birlikte olduğu kadına sadık bir erkek Kerem Bürsin. Kerem Bürsin evlilikten soğudu. Kerem Bürsin evlilikle ilgili hep olumsuz konuşuyor. Son zamanlarda Kerem Bürsin ile Hande Erçel'in canlı yayınlarına katılanlar e, Hande Erçel'in kariyer için evlilikle ilgili, üzerime bir ağırlık var bugün. E, kariyer için evlilikle ilgili düşüncelerin olumsuz olduğunu biliyorlar, duyuyorlar ve en az üç sene Hande Erçel evlilik ve çocuk istemiyor. Ne kadar severse sevsin üç sene evlilikten uzak olmak istiyor Hande Erçel. E, bu konuda Kerem Bürsin konuştuğu zaman da evlilikle ilgili çok daha olumsuz şeyler söylüyor. Evlenmemek lazım diyor. Evlilik mi diyor. İşte argo küfürler ediyor evlilikle konusu açıldığı zaman argo konuşuyor. Ee, ve aşkın bitebileceğini söylüyor. Aşkın kalıcı olmayacağını söylüyor. Bunun gibi evliliği küçültecek, e, kötüleyecek sözler söylüyor. Kerem Bürsin'in evlilikten soğumasının sebebi Serenay Sarıkaya ile ilişkisinde uğradığı mutsuzluktur, hayal kırıklığıdır. Değerli takipçiler.
Bunun da sebebini sizlere söyleyeceğim. Ee, Kerem Bürsin'e Cem Yılmaz da soruldu. Ee, Serenay Sarıkaya ile ilişkisi, eski sevgilinizle Cem Yılmaz'ın ilişkisi hakkında ne düşünüyorsunuz diye sordu gazeteciler. Kerem Bürsin de e, kibar insan, sorulara cevap veriyor. Elinden geldiği kadar gazetecileri geri çevirmiyor. Bazıları gazetecileri tersler. Bazı ünlüler gazetecileri tersler. Bazıları yokmuş gibi davranır. Orada o muhabir yokmuş gibi davranır. Ben böyle ünlüleri çok fazla böyle yapmalarını doğru bulamıyorum. Doğru bulmuyorum. Gazeteciler soru sorduğu zaman onlara kibarca, olumsuz da olsa kibarca cevap vermek lazım. Ama bazılarının yaptıkları hakikaten hoş değil. Bazı ünlülerin yaptığı davranışlar. Kerem Bürsin, Cem Yılmaz'la Serenay Sarıkaya'nın birliği, birlikteliği hakkında ne düşünüyorsunuz diye sorulduğu zaman herkes bağımsız, herkes mutlu olsun, herkes mutlu olsun diye cevap vermişti. Ama o gün strateji gereği, o gün, o günkü şartlar gereği böyle söylüyordu. Elbette kalbi öyle söylemiyordu. Ben Kerem Bürsin'in Serenay Sarıkaya'ya takılı kaldığını düşünüyorum ama Serenay Sarıkaya artık orada olmadığı için e, tabii ki öyle bir ilişkinin tekrar yaşanması mümkün değil. Bir de bizim Türk örf adetlerine göre, gerçi Kerem Bürsin yarı Amerikalı sayılır ama Türk örf adetlerine göre bir kadın bir başkasının sevgilisinden ya da kocasından ayrıldıktan sonra bir başkasıyla ilişki yaşarsa artık geriye dönüş imkansızdır. İmkansızdır. Ama ünlüler dünyasında bunun tersi örneklerini görüyoruz. İlginç. Bunu, o yüzden de bazı takipçiler, bazı gençler özellikle soruyorlar. Bilal Bey, e, Aslı Enver'le Murat Boz tekrar birlikte olabilir mi? Bilal Bey, işte Serenay Sarıkaya ile Kerem Bürsin yeniden birlikte olabilir mi? Bilal Bey, Hande Erçel Murat Dalkılıç'la beraber olabilir mi? Murat Dalkılıç Merve Boluğur'la yeniden evlenir mi? Böyle sorular geliyor. Geçmişe dönüş e, ünlüler dünyasında mümkün olabilir ama herkes için geçerli değil bu söz tabii. İkili e, Kerem Bürsin ile Serenay Sarıkaya ilişkilerini bitirdiği, bitirdikleri zaman yakın çevrelerine heyecanımızı kaybettik demişlerdi. Bu aşkın bitme sebebi olarak. Tabii ki buna ben inanmıyorum. Bunun bitme sebebini şimdi, şimdi bir kere daha söyleyeceğim sizlere. Ee, Kerem Bürsin Serenay Sarıkaya ile artık evlenme zamanı geldiğini ve çocuk sahibi olacaksa da bunu sevdiği kadından yapmayı istediği için de Kerem Bürsin Serenay Sarıkaya benim aldığım istihbarata, bilgilere göre evlenme teklifiyle gitti. Serenay Sarıkaya boynuna sarıldı Kerem Bürsin'in. Elbette kabul ederim, elbette ederim ama dedi, yani evli, evlilik sözleşmesi yapmamız lazım Kerem dedi. Kerem yıkıldı, Kerem Bürsin yıkıldı. Nereden çıktı evlilik sözleşmesi? Niye evlilik sözleşmesi? E, çünkü Serenay Sarıkaya yokluktan gelmiş bir insandı ve hayatta her şeyin olabileceğini de gören bir insan. Aklı başında bir kadındır Seren, Seren, Serenay Sarıkaya ve çok iş e, odaklı düşünür, çok kariyer odaklı düşünür ve yaşar. Annesi de çok akıllı bir insan e, ve ikisi anne kız birbirlerini destekleyerek ayakta kaldılar. En e, bitti dedikleri zamanda bile ümitlerini kaybetmeyerek İstanbul'da direndiler ve dizi teklifini yakalayarak yürüyüp bugünlere geldi Serenay Sarıkaya. E, ve dibe vurmak üzereyken maddi manevi anlamda hayata tutundu ve bugün Türkiye'nin en ünlü oyuncularından, en başarılı, en çok kazanan oyuncularından biri. Reklamlardan kazandığı para, dizilerden kazandığı para, Allah daha iyi etsin. Hak ediyor tabii ki. Hak ediyor. E, ve kendini koruması lazım. Bugün aşk olabilir ama yarın olmayabilir. Bunun pek çok örneklerini görüyoruz. O yüzden Kerem Bürsin'e evlilik teklifi, evlilik teklifine evli, evli, evlilik sözleşmesi yapmamız lazım ama dedi. Kerem Bürsin yıkıldı. Hiç böyle bir şey beklemiyordu. Ee, Kerem Bürsin çok üzüldü. Ne gerek var bu evlilik sözleşmesine dedi. Bizim gönlümüz bir, kalbimiz bir. Yani evlilik sözleşmesine ne gerek vardı? Ama dedi Serenay Sarıkaya bu senin için de geçerli. Seni de emniyete alıyor, beni de emniyete alıyor. Bunda yanlış anlaşılacak bir şey yok dedi. Kerem Bürsin ile Serenay Sarıkaya'nın arasına soğukluk girdi. Ve bu evlilik sözleşmesi görüşmesinden altı yedi ay sonra da ikisi de kendi kendine ayrılmaya karar verdi kendi dünyalarında. O arada Amerika'ya gitti Kerem Bürsin. Ayrılığı Amerika dönüşüne ikisi de erteledi ve dönüşte de Serenay Sarıkaya olmuyor dedi. Olmuyor dedi Kerem dedi, olmuyor dedi. Kerem Bürsin çok seviyordu. Aşıktı, hala aşıktı o kadına. Ee, Serenay Sarıkaya'nın da işte aşkı körelmişti. Çünkü Serenay Sarıkaya iş odaklı. İş odaklı, çok düşünüyor. Sevgisi çok büyük oluyor ama işine çok sadık, çok bağlı. Bu ona annesinin ve Son derece yetenekli, son derece başarılı bir insan olan menajerinin Ayşe Barım'ın öğretisi. Ayşe Barım çıkardığı starlara, yıldızlara hep iş odaklı olmayı tembihler. Aşklar gelip geçicidir. Hayatınızın aşkını bulduğunuzu düşündüğünüz zaman bile işinizden vazgeçmeyeceksiniz diye sıkı sıkıya tembihler ve hep kazanan kadınlar olur. Ayşe Barım'ın yönettiği, menajerliğini yaptığı insanlar olur. Ee, ve ne söylüyordum? Ee, ayrıldılar. Cem Yılmaz'da da Serenay Sarıkaya bana gelen duyumlara göre Cem Yılmaz'ın işte ayrıldığı eşiyle tekrar görüşmesi, bir evladından dolayı Allah bağışlasın, evladı Kemal'den dolayı eski eşiyle görüşüyor olması, Cem Yılmaz'ın arkadaş çevresi, Cem Yılmaz'ın işte biraz böyle umursamazlığı falan Serenay Sarıkaya'yı yıpratınca ve bunu e, konuşmalara, tartışmalara da yansıtınca Cem Yılmaz e, ayrılmayı teklif eden taraf oldu diye duydum. E, Kerem Bürsin Serenay Sarıkaya'yı neden unutamadı hala? Kerem Bürsin'in postların içinde iki bin on altı yılında paylaştığı bir resim var. Kendisi sonsuzluk e, havuzu gibi bir yerden okyanusa bakıyor. Okyanusa bakıyor, engin okyanusa bakıyor ve o fotoğrafta Serenay Sarıkaya etiketli. O posta tıklarsanız görürsünüz. Hala o fotoğrafı silmiş değil. Ben o fotoğrafın yorumunu şöyle yapacağım. Ayrılmış olsak da seni sonsuza kadar kalbimin bir köşesinde taşıyacağım manası geliyor bana göre. Kerem Bürsin'in yerine düşünecek olursam. Peki arkadaşlar. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Beğendiyseniz beğen yapın. Eğer abone değilseniz kanalıma lütfen abone olun, olur mu? Sevgiyle.